Herkese merhaba. Bugün spor branşları üzerine biraz farklı çalışmalar yapacağız. Oyunun hızlı gitmesi açısından tabii biz benim seçmiş olduğum branşları ilgili öğretmenlere dağıttım. Toplamda dört tane branşımız var ve dört tane öğretmenimiz gönüllü oldu. Tabii dağıttığım branşları sadece özelden gönderiyoruz. Diğerleri hangi branşı paylaştım bilmiyor. Paylaştığım kişiler bu branşı bize tarif etmeye çalışacak ve biz de bu branşın adını bulmaya çalışacağız. Öncelikli olarak hazır olan varsa alalım, yoksa ben söyleyebilirim.
Aslı,
Aslı Hoca ile başlayalım. Evet, buyurun. Biz de bu branşı bulmaya çalışıyoruz.
Amerikan futbolu.
Okey. Eskrim.
Amerikan futbolu.
Eskrim mi?
Ho- hokey.
Ee, Amerikan.
Evet, buldum.
Şey, Aynı Amerikan futbolu.
Evet, evet, evet.
Evet, Amerikan Şu hareket çok işe yaradı.
Bravo, bravo Amerikan futbolu.
Amerikan futbolu dışında
Çok iyiydi. Yalnız Aslı Hocam çok yaratıcıydı bence. Harikaydı gerçekten. Evet, e, sıradaki oyunumuz, sıradaki branşımız diyelim. Kim paylaşmak ister? Evet, Gülçin Hocam, buyurun.
E, kayak.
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 Oo, kayak.
Kayak.
Ya çok hızlıyız, çok. Ama anlatıcı da çok önemli burada. Tebrik ediyorum.
Bence.
Bravo hocam. Çok iyi, çok hızlı bulduk. Evet, e, diğer oyunumuza geçelim.
Ben de miyiz?
Evet, Sevil Hocam.
Ben bunu sesli olarak anlatacağım. E, elimde toplar var.
Evet.
Bunlar top.
Evet.
E, burada hedefte bir tanesi. Şöyle yapayım. E, Bir de rakip toplar var.
Evet.
Rakip, yani oyuncuların topları var.
Bilye gibi mi?
Ee,
Bocce.
Kadeh getirmeye çalışıyoruz galiba.
Bocce mi hocam?
Bol, bowling mi?
Evet, boçeydi.
Çok iyi, çok iyi, bravo. Gayet iyi gidiyoruz.
Ben ilk kez duydum bu oyunun adını bu
Son,
Hayır, boçeydi.
arada.
Ben de burada öğrendim.
son oyunumuz e, kimdeydi?
Bendeydi. Ee, sözel, Sözel olarak da biraz destekleyebilir miyim?
Evet, buyurun Derya Hocam. Tabii, tabii, memnuniyetle.
Hazırlığa bak ya.
Saydamlık. Aa, ay ben biliyorum onun adını.
Hazır.
Filmi de vardı onun.
Curling, curling.
Ben tabii
Allah
Ben çok seviyorum bu oyunu. Curling.
Evet, curling.
şey, Curling, curling.
Harikasınız ya.
Bravo
Derya Hocam çok yaratıcıydı.
Curling.
Ya.
Helal olsun.
Güzeldi. Teşekkür ederim herkese paylaşımlar için.
Gerdanlıkla.
E, kendi branşlarınızla acaba e, bir bağ kurabilir misiniz? Var mı düşünceniz?
Hmm, belki matematikte mesela kavramlar yine yapılabilir. Hani böyle ne bileyim kavramlar, kare sembolleri olabilir belki. İşte kesişim kümesininki ya da işte birleşim kümesi.
Üçgen çeşitleri olabilir.
Evet ya da işte hmm, Evet, evet aynen öyle.
Açı çeşitleri olabilir.
Birden yani sen sorunca direkt aklıma öyle geldi Tunacığım.
Teşekkür ederim. Belgin Hocam.
Ben beden eğitimi için çok güzel bir oyun olarak değerlendiriyorum hocam. Eline emeğine sağlık, fikrine sağlık.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Hem yaratıcılığımızı kullandık hem bilmediğimiz sporları da öğrenmek için bir fırsat oldu.
Evet.
Yani şimdi merak ettiğimiz sporlar oldu arasında. Ee, çok çok güzeldi yani beden eğitimi alanında emeğinize sağlık.
Çok naziksiniz. Teşekkür ederim. Gülçin Hocam, buyurun.
Okul öncesi için e, hayvanların isimlerini a, anlatmada, meyve, sebze, yani birçok alanda bu oyunu zaten kullanıyoruz. Bu türün değil de birçok şey değişmiş halini kullanıyorum zaten. E, etkili bir oyun olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Derya Hocam, paylaşımınız vardı galiba.
Evet, benim de e, kitap analizi yaparken mesela kitap kahramanlarını e, fiziksel olarak ya da duygusal anlamda mimiklerle anlatılabilir. Böylece biraz da kitap tahlili ya da kahramanların e, tahlili yapılabilir, analizi yapılabilir bu şekilde.
Hmm. Çok hoş olur.
Çok güzel.
Coğrafyada da kullanılabilir gibi geldi bana.
Teşekkür ederim.
Yani bir şehri tanıtırken o şehre ait özellikleri e, bu şekilde pandomimle göstermek ve o şehri buldurmak, o da olabilir sanki.
Evet, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, Gülçin Hoca'nın dediği gibi e, anaokulunda genellikle spor branşlarını tanıttığımız bir yaş grubu olduğu için aslında önemli bir yaş grubu. Yani ben de bu konuda destekliyorum düşüncesini ve diğer e, fikirlere teşekkür ediyorum.
Ben de biraz şey diye düşündüm.
Evet.
Birisi bir kelimeyi seçse, öbürü bir ek verse sıradan kendinden sonraki kişi ve bir diğeri de yeni gelen kelimeyle eki birleştirip ne olduğunu canlandırmış olsa, böylelikle bilmiş olsalar gibi.
Hmm.
Yani kitap, kitaplık, kitaplığı canlandırıyor.
Çok farklı.
Öbürü işte başka bir kelime verdi, yeni bir ek geldi yapım ekiyle yeni gelen kelimenin şeklini canlandırdı.
Canlandırıyor. Çok iyi Mehri.
Güzel.
Güzel.
Çok güzeldi. Teşekkürler Tuna Hocam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir doya akşamı.